Herkese merhaba. Ben okul öncesi öğretmeni Mikail İstek. Çocuklar sayıları ve harfleri nasıl öğrenir? Çocuklar öncelikle gelişigüzel saymalarla, genellikle de oyun oynarken sayılarla ve harflerle aşina olur. Okuma yazmaya hazırlık aşamasında belli evreler vardır. Bunlar karalama, çizme ve yazmadır. Yazma aşamasına geçerken çocukların en çok ihtiyaç duyduğu şey yaparak, yaşayarak yani deneme yanılma yoluyla öğrenmedir. Şunu unutmayalım ki yaparak, yaşayarak ve eğlenerek yapılan öğrenmeler asla unutulmaz. Kalemi ve silgisiyle defalarca yazıp silinebilme özelliğine sahip olan bu kitaplar çocuklara bu fırsatı vermektedir. Gelin birlikte bu kitaplara göz atalım. Hayvanlar kaç tane kutucuklarda işaretleyelim. 1, 2, 3. Kaç taneymiş? 3 tane. Hadi 3'ü bulup işaretleyelim. Bir alta geçelim. 1, 2, 3, 4. Diyelim ki çocuğumuz yanlışlıkla 7'yi işaretledi. Hemen silgimizle silip doğru yönergelerle çocuğumuza 4'ü işaretleyebiliriz. Bu tarz etkinliklerle çocuklarınız eğlenerek sayıları öğrenebilir. Şimdi harflere geçelim. Burada büyük harfleri yazalım. Burada küçük harfleri yazalım. Şimdi etkinliklere göz atalım. Alfabe trenindeki harfleri tamamlayalım. A, B, C. Burası boş. Boş olanları doğru harflerle dolduralım. Bundan sonraki etkinliklerde de her harf için farklı etkinlikler bulunmakta. Çocuklarınızın pratik bir şekilde eğlenerek öğrenmesini istiyorsanız bu kitapları kullanabilirsiniz.